Herkese merhaba. Ben diyetisyen Alper BÜYÜKBAYRAM. Bu videoda bağışıklık sistemimizi güçlendiren besinlere değineceğim. Bunlar neler? Kırmızı et, içerdiği demir açısından. İkinci sırada yoğurt, probiyotik ve kalsiyum açısından çok zengin. B ve D vitaminlerini de içeriyor. Omega üç açısından da zengin. Kefir gene aynı şekilde. Sebzelere değinecek olursak lahana, karnabahar, turp önemli bağışıklık sistemimizde. Meyvelere değinecek olursak portakal, limon, greyfurt bağışıklık için çok önemli. Balık omega üç açısından zengin olduğu için bağışıklıkta çok önemli. Kuru yemiş ve yağlı tohumlardan da bağışıklığımızı güçlendirici etkiye sahip neler var? Badem, e, keten tohumu, fındık, ceviz, bunlar çok önemli. Keten tohumu omega üç açısından zengin olduğu için de aynı zamanda çok önemli. Balık, fosfor, kalsiyum içeriğinden zengin olduğu için de bağışıklığımızda çok önemli bir yere sahip. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni içerikler, yeni içerikler üretmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.